Anne ben dışarı çıkacağım ha.
Yok.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da yorumlar kısmına belirtin. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Tamam kızım çık. Nereye gidiyorsun?
Ya Berkay gelecek işte eve. Beni alacak oradan dışarı dışarı çıkacağız.
De geleyim ya abla.
Tamam kızım çık.
Ya Diana ne işin var ya benimle? Aa.
Ya abla canım sıkılıyor ya evde. Ben de geleyim ya.
Tamam biz seninle sonra çıkarız.
Ablanı, ablanı rahat bırak.
Hı, tamam.
Kapı çaldı.
İyi anne ya.
Hoş geldin.
Nazan gel dışarı çıkalım gel. Hoş buldum hoş buldum.
Aa, çiçek mi aldın bana?
Aynen tam sana layık.
Ya oğlum, Allah Allah.
Teşekkür ederim.
Neyse. Çok geç kalma kızım, tamam mı?
Tamam babacığım, hadi dikkat edin.
Hadi, hadi aslanım bak.
Bay bay abla.
Rahattır.
Tamam, tamam efendim tamam tamam ya.
Abla bu mu sevgilim?
Hadi hadi.
Neyse hadi bay bay.
Hadi gel. Hangisiyle gitsek ya?
Fark etmez.
Sen seç hadi.
İyi tamam bununla gidelim hadi.
İyi tamam hadi sen sür.
Nereye gidelim?
Yatıya. Bilmiyorum, kahve içebiliriz. Gel kalbime yatıya. Sen Mecnun ol, ben de Leyla, destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız bu dünyaya.
Bu şarkıya bayılıyorum ya. Çok iyi.
Ya ben de ben de sorma. Çok güzel bir şarkı. Aa, merhabalar. Ben bir ekstra şat özlü, garga burunlu bir sütlü latte alabilir miyim?
Ben de aynısından alayım ya.
Hmm. Bu aralar çok popüler bu garga burunlu.
Ha, aynen ben de, ben de biliyorum onu.
Teşekkür ederim. Ee, ne yapıyorsun?
İyi vallahi ya sen ne yapıyorsun?
İyi. Ya ne kadar güzel.
Benim sana bir şey söylemem gerek.
Heh, söyle.
Bence biz evlenelim ya ne diyorsun?
Ne? Evlenmek mi?
Aynen.
Ama çok erken değil mi?
Yok ya.
Ya ama babam ve ailem ne der bilmiyorum ki.
Öyle alıştık birbirimize. Bir konuşalım istersen.
Yani senin ailen peki ne der?
Benim annemler izin verir ya.
Hmm,
Bizimkiler de izin verir.
bilmiyorum ya. Bir sormak lazım, bir görüşmem lazım. Biliyorsun babam çok bu tarz şeylere iyi bakmıyor yani.
Aynen ya. Biraz sıkıntı.
Neyse yapacak bir şey yok ya. Ben ikna etmeye çalışırım.
Bir kahvemizi içelim de gidelim.
Güzel bir düğün yaparız.
Aynen inşallah.
Ay çok mutlu oldum Berkay.
Vallahi ya biz çok iyi bir eş olacağız ama.
Ay evet evet. Neyse hadi kalkalım. Kolay gelsin.
Şöyle parayı vereyim. Kaç paraydı efendim?
Buyur.
Maşallah burayı da zam mı gelmiş ya, bu para ne böyle?
Aynen ya, biraz kazıklıyor gibi ama bu adam bizi.
Neyse gidelim. Geliyor, geliyor, en sevdiğim şarkı geliyor.
Açayım bakayım.
Yatıyor, gel kalbime yatıyor. Sen Mecnun ol, ben de Leyla, destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya. Ay geldik. Söyleyelim mi?
Söyleyelim ya gel.
Ama acaba ilk senin ailene mi söyleseydik ya? Çok korkunç.
Abo. Dönsek mi acaba ya, ne diyorsun?
Ha, bırak gel oğlum ya. Kızım mı getirdin? Sağ ol Berkaycığım. Gir kızım gir.
Bizim bir şey konuşmamız lazım da efendim.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Ne, ne söyleyeceğim lan? Söyle bakayım Berkay.
İçer, İçeride söyleyelim isterseniz.
İçeri Allah e, geç.
Aa baba bunları yeni mi aldınız? Aa çok tatlı.
Ya işte diğer işleri ya. Bu nedir böyle?
Oo so cute. Ay. Aa so cute.
Ya geçin ya.
Harbiden ya bayağı soğuk.
Hadi geçin ya.
Hı.
Neyse.
Berkaycığım sen benim yanıma mı otursaydın?
Oturayım efendim.
Otur otur. Yanıma da otur, neyse. <laughs> Söyleyin evet çocuklar, nedir mesele?
Ben mi söyleyeyim sen mi söyleyeceksin?
Evet abla.
Ayrılıyor musunuz yoksa?
Ne ayrılması ya?
Tüh, ha, yani aynen ne ayrılması kızım?
Yani Berkay sen söyle istersen.
Ben söyleyeyim. Efendim biz evlenmeyi düşünüyoruz.
Ne ne ne?
Ne?
Ha? Ha?
Efendim evlenmeyi düşünüyoruz ya.
Lan ne evlenmesi?
Abla çok erken değil mi?
Benim kızım daha küçücük.
Ya baba gelmişim otuz dört yaşına, ne küçüğü ya?
Evet çok erken.
Ya küçücük işte, bari elli olsaydın.
A-
Allah Allah.
Oha.
Baba evli de çok ya. Tam otuz dört iyi tam evlensin.
Siz de onay veriyorsanız evlenelim.
Ya kızım otur. Vermiyorum.
Neden efendim?
Ben kızımı sana vermiyorum.
Allah Allah. Ne olacak ya böyle?
At kaçırana benziyorsun zaten Berkaycığım. Senden haz almıyorum. Kusura bakma. Kızımı da vermiyorum. Şu ilişkiyi bitirin bitsin.
Ya baba saçmalama ya. Allah Allah.
Baba çok ayıp.
Benim onayım yok. Benim onayım yok.
Ya babacım ya ben istiyorum ya.
Ben istemiyorum.
Ya baba şöyle düğün yapalım, oynarsın şöyle şıkıdım şıkıdım, daha ne istiyorsun ya?
Ya şu çocuğun sıfatına bir bak. Bu adam benim damadım diyemem ben.
Efendim ne var ya?
Benimle dalga geçerler kahvede.
Ya benim gibi yakışıklı işte ya.
Niye ya?
Lan git, yok. Yok kızım yok.
Baba iyi işte neresi sevecekler?
Ya gel sus.
Aynen aynen.
Karışma büyüklerin işine.
Nazan bir gelsene, gel gel.
İyi baba ya. O
Çıkalım.
Geleyim.
Heh.
Ben seni kaçırayım mı?
Ya Berkay, ya babam, ya babamdan da kaçamam yani, o kadar yıl büyütmüş, sen gel otuz beş yıl, otuz dört yıl beni büyüt yani.
Ne diyorsun? Yani adam da hala küçük diyor ya. Kaç yaşımıza gelmiş.
Vallahi ya. Ya ben ikna etmeye çalışırım onu. Bir de senin ailene de gidelim soralım bakalım onlar nasıl tepki verecek ya.
Aynen bir uğrayalım oraya. Aynen bir uğrayalım bakalım.
Tamam. Baba.
Ya kızım.
Baba, e, biz şimdi Berkay'ın bir ailesine uğrayalım diyoruz.
Niye kızım, ne gerek vardı? Berkay gitsin ailesine, sen ailenle kal.
Ya babacığım evleneceğim ben ya. Evleneceğim.
Yok, hayır, izin verme, onayım yok.
Ya.
Çiğneyecek mi babanı?
Babacığım bak gerçekten tanısan seversin. Onun ailesini tanısan seversin. İstersen gel birlikte gidelim.
Ya, ailesini severim, ben bunu sevmem.
Efendim siz beni niye sevmiyorsunuz ya?
Lan meymenetsiz bir tipim var zaten, konuşma benimle.
Allah Allah.
Ya babacığım lütfen ya kırma beni. Gel hem tanışmış olursun ailesiyle.
Allah Allah. E, senin için geliyorum ama bak.
Abla ben de geleyim mi?
Gel. Sen de gel.
Evet.
Annem nerede baba bu arada?
Annem
Annen en son bilmiyorum ki ya. Nereye gitti kız annen? Diana.
anne <laughs> anne markete gitmişti geldi.
İki dakika markete gidip geldim ya, bir şeyler eksikler vardı da.
Ya anne sen e, yoktun ama ben evleniyorum. Haberin olsun.
Allah Allah.
Ne?
Yani e, babam istemiyor ama Berkay'la tabii ki anne, kimle evleneceğim?
Kimle?
Bak keşke başkası olsa ya, hemen vereceğim.
Allah
Allah
Ya Berkay,
Allah.
Allah.
edep, Berkay edepli çocuk ya. İyi, ben seviyorum Berkay'ı.
Anne şimdi biz Berkay'ın ailesine gidiyoruz.
Tabii tabii.
Sen de gel atla babamın arkasına hemen. Hadi gidelim.
Gel biz gidelim.
Hadi gidelim.
Ha, önden gidin, ben takip edeyim sizi.
İyi baba hadi dikkatli sür.
Yavaş sür, araba sürmesini de bilmiyor bu çocuk.
Ya baba dur, şarkı açacağım ben.
Ya geliyorsunuz mu?
Yatıyor. Gel kalbime yatıyor. Burada çalışmam varmış ya. Sen Mecnun ol, ben de Leyla.
Allah.
Neyse araba serinlemiş oldu bu yaz sıcağında. Cayır cayır yanıyor.
Kızımı öldürecek.
Düşüyordum ya zaten.
Kızımı öldürecek bu adam. Nereye sürüyor ya?
Ya baba sakin ol ya.
Efendim ben bir çılgınlık yaptım ya sadece.
Ay.
Lan nereden aldın ehliyetini?
Kasapta.
Neyse. Annenler müsait dedim Berkay.
Evet.
Müsait müsait. Ne yapıyorsun anne?
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Ha, ha, hayır.
Ee, gelin oturun.
Ay, ay kediye bak.
Aa Berkay sizin de mi kediniz vardı?
Ay çok tatlı.
Aynen aynen. Bizimki de çoğaltı.
Adı ne?
Cute.
Minnoş adı.
Ay bizimki de lokum.
Aa oynasınlar
İşte hayır.
Ya memnun oldum.
beraber. Çok tatlı. Biraz obez ama.
Ayıp oluyor ya.
Hoş geldin oğlum.
Ya öyle deme ayıp.
Ay bu köpek mi? Ay bizim lokum köpeklerden çok korkar.
Ke- kedi ya. Köpek mi bu?
Evet köpek abla.
Yok
Oha, ne kadar büyük bir köpek.
Bu nasıl kedi ya? Çok kocaman yani.
Neyse.
Bizim biraz hormonlu ya.
E kızım
Ya oturun hadi ya.
Evet. Biraz bir
bazı cinsler böyle olabiliyor, o yüzden olabilir.
Gel baba gel gel. Bir şey konuşacağız gel.
gelin oturun.
Ne oldu oğlum?
Sen otur otur baba. Anne sen de geç. Şimdi e, size de söyleyelim. Biz Nazan Nur'la evlenmeyi düşünüyoruz.
Aha, aynen kesin
Ne?
Ne?
evlenirsiniz. Aynen kesin
Ne?
Ne?
evlenirsiniz evet.
Yani sizin de onayınız varsa
Aa, biraz erken değil mi acaba?
Aynen
Onayım
ya
erken değil mi?
yok. Yok.
otuz beş yaşında insanlarız ya.
Ya evet ya, otuz beşinci yaşıma gireceğim yani.
Ee, olabilir mi?
An
Olsaydın bari otuz beş öyle söyleseydin.
Ya babacığım ne alakası var ya? Bak hem
Baba otuz dört çok e, yani geç yani.
Ay vallahi bilemedim ben de ya.
Ablam birisini bulmuşken evlensin.
Ya sizin de onayınız varsa.
benim olayım, benim olayım var.
Yok. Benim katiyen yok. Hayır asla yok.
ya
Niye efendim
Hanım
babacığım neden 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 babam?
ya?
Ya kızım, canım kızım ben seni düşünüyorum. Bu atırsızıyla evlenme diye şey yapıyorum ya.
Baba sen hem torun istemiyor muydun?
Allah Allah ayıp oluyor yalnız.
Yo istemiyordum.
Ya Ne?
Nereden çıktı? Yo öyle bir şey yok. Yo yo.
Ben, ben Berkay'a güveniyorum. Berkay edepli çocuk. Ben ona güveniyorum.
Ben de
Aynen.
Yani
güveniyorum.
Ben güvenmiyorum.
Ya babacığım ya. Allah Allah.
Efendim siz niye beni sevmiyorsunuz? Ben çözemedim ya bir türlü.
Ya benim sana ısınmıyor ya. Böyle sen beni böyle itiyorsun resmen.
Allah ben size bir çiçek vereyim o zaman.
La yürü git.
Ne?
Keyfiniz yerine gelsin.
Erkek Allah Allah yürü git lan.
Çocuğum koskoca adama niye çiçek veriyorsun ya?
Tövbe yarabbim ya. Ama ne yapayım ya anne? İstemiyor bu adam beni.
Terbiyesiz.
Bey benim seviyor. Siz niye oğlumu sevmiyorsunuz?
Ya beyefendi beyefendi. Sizin oğlunuz benim kızımı sevsin. Umurumda olmaz o kızım. Ama ben kızımı vermem buna.
Niye?
Ya ne niye bir bak şu çocuğuna ya. Ya emin misin bu çocuk senden mi ya?
O oğlum güzel benim oğlum.
E sen değilsin. Nasıl baba olsunuz lan siz?
Ayıp oldu beyefendi.
biraz ayıp oluyor sanki. Biraz sussan mı artık?
Yani evet baba, yani babasına benzememiş olabilir, çekmemiş olabilir yani. Belki de dayısına falan benzedi.
Yani belki belki annesini çekmiştir.
Neyse tamam. O annesi sarışın bu çocuk esmer.
Ben boyattım ya saçımı
Ya belki
Ee,
boyattım boyattım.
çekmiştir. Evlat edinmişlerdir belki. Aile meselesi. Sana ne yani?
Bak Berkay üveysin oğlum.
Kız evlenir burada.
Gerçek annem babam bile seni istememiş.
ne? Ay,
Ben mi isteyeyim?
Ya ben saçımı boyattım efendim.
Baran Bey ayıp oluyor ama yani.
Yani vallahi ya.
Neyse.
Baba ayıp oluyor.
Kusura bakmayın. Kusura bakma. Özür dilerim bir an. Şu Berkay'ı görünce sinirlerim hatta.
Allah.
Neyse baba sana
Çözemedim.
Öf.
bak istersen sana da bir saç ektiririz düğüne gitmeden, düğünü yapmadan.
Ya yok ben seviyorum. Esiyor püfür püfür güzel.
İyi.
Ya Baran Ber bari Nazan için biraz sussan diyorum. Nazan için.
Ya
Baran Bey, ben bir şey sormak istiyorum da. Ee, bu Nazan kızımızın saçı sarı ama sizin saçınız sanırım siyah yani. Nasıl oluyor acaba?
anasına çekti. O anası var ya gençken.
Benim ben
Sapsarıydı.
Ne oluyor baba ya?
sapsarı
Allah
Yok kızım
yoğurt
Allah.
bir şey olmuyor, bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Yani annemin
Neyse.
Neyse biz konuya dönebilir miyiz artık acaba?
saçı biraz hızlı beyazladı ya. Neyse oturalım oturalım. Demek ki babamı ikna etmek biraz uzun sürecek.
Şşt, ne bakıyorsun oğlum?
Ya baba sakin ol ya.
Geç.
Tövbe estağfurullah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Al sen ayakta ha. Dur öyle.
E, durayım tamam.
Bir fotoğrafını çekeyim de bir tane eşek buldum diye atacağım.
Aa,
Tövbe estağfurullah. Baba bu arkada ne var ya böyle?
Baba şimdi ben geldim bak. Oo bir şey yanmış.
Çalışma var herhalde ya.
Aa iş makinesi
Aa,
Berkay.
yanmış.
yanmış.
Efendim?
orada günlerdir bir çalışma var bitmiyor.
Berkaycığım sen bir git bak bakayım. Sen git bak. Biz sonra geleceğiz. Sen git bak. Git bak sen.
Bir bakayım tamam bakayım o zaman.
Ha, sen git bak. Allah inşallah
Çocuğum bakma bir şey
Aa,
yanarsın.
olacak. Allah Allah.
Yanarsın.
Niye gönderdiniz çocuğu ya?
Ay Berkay dikkat et ya.
İnşallah yanar inşallah.
Ay düştü mü o? Ay koş.
Oh.
Lan çocuk düştü.
ay düştü düştü ko.
Koş koş.
Geber ulan geber geber.
Allah.
Baran Bey ne diyorsunuz ya?
Ya Berkay iyi misin ya?
Allah ne oluyor ya yanıyorum.
Berkay çocuğum ne yapıyorsun sen burada ya?
Oğlum.
Pardon pardon.
Allah Allah.
Ya
Ne oldu ya böyle?
Evet.
gerek gerek yok beyefendi, bırakın şunu ya. Kalk lan ayağa.
Heh tamam geldim kendime.
Erkek adam ağlar mı?
ya
Efendim ben ağlamıyorum yalnız ya öyle bakmaya gittim.
Sus. Sus sus sus.
Neyse baba.
Biz evimize geçelim.
Bence biz eve gitsek iyi olacak da.
Ya kızım.
Neyse.
Babacığım. Evleneyim bir şey olmaz.
Söyle kızım. Yok yok yok.
Vallahi bak sizin evde yaşayacağız. Başka eve çıkmak da yok. Ben her gün seninle yaşayacağım.
Ne? Allah korusun kızım, ben bunu eve almam.
Oğlum Berkay sen
Ya baba.
Ne?
Efendim anne.
bakma ya. Biraz sinir oluyor da sana.
Baba çocuğun ne suçu var ki?
Aynen ya ne yaptıysam artık. Efendim sizin saçlarınız yok benim var ya.
Kılıksız. Ulan saçla mı adam alınıyor?
Baran Bey ama yani
Tamam babacığım şu an ne yapsan sen bu çocuğa verirsin beni.
Tabii.
Bu Berkay ne yapsa?
Ne yapsa ne yapsa. Um,
Saçını maçını kestirsin. Mülayim bir çocuk olsun.
oo bak.
Allah Allah. Ne yapacağız ya?
Kazıtsa, kazıtsa hiç düşünmeden veririm.
İyi hadi ben kazıtıp geliyorum Nazan.
Şu şapkayı çıkaracak, kazıtacak. Sonra
Tamam
çocuğum ne kazıtması ya?
vereceğim paşa paşa.
geliyorum ben bekleyin bekleyin.
O zaman da kızım sevmeyecek.
Ne kazıtması ya?
Enayi.
Ya baba niye sevmeyeyim ben çocuğu ya?
Ya
Allah Allah
Nazan,
Ya seversin
neyse.
Nazan bir ben saçına bak.
canım, seversin sever. Biz, biz geçelim içeriye, biz oturalım.
Çocuktan kazıtmaya gitti ya.
Hay ay.
Şey Irmak bizim kusurumuza bakmayın ya.
<clears throat>
Baran biraz kızını kıskanıyor da o yüzden böyle davranıyor.
Yok yok.
Bey, Baran Bey,
Baba sen beni böyle bu halde vermiyorsan acaba Diana'yı nasıl vereceksin? Çok merak ettim yani.
Yani evlenecek mi?
Evlenecek ya baba o da.
Yok kızım, onda öyle kızım evleniyor mu?
Vakti gelince.
Yok yok.
Vakti gelince evlenir. Baba niye evlenmesin? Kız hep evde mi kalacak?
Kız Nazan sus, kızın kafasını karıştırıyorsun. Yok yok, benim kızım evlenmeyecek.
Ya evet.
Ben mi baba?
Yok yok, sen yoksun, sus otur.
Baba oturamıyorum ki.
Ya kızım şunu da getirdin, nedir bu böyle ya, başımıza bela ettin.
Ben ben size bir sandalye bir şey getireyim.
Baba ya lokumdan şey yapma, lokum içme tamam mı?
Ya ya ne bu, kim bunun üzülüyor
Bey,
Allah Allah.
mu, bunun duygusu var mı, oyuncak mı ne bu?
Baran Bey. Kızı veriyor musunuz, vermiyor musunuz?
Baba kedi kedi.
Verecekler.
Bir saniye kızım.
Verecekler babacığım.
Selamun aleyküm.
Vermiyorum. Aleyküm selam.
Aha.
Ay, e, <laughs> bu kim?
Efendim ben saçımı kestirdim.
Çıkar lan şapkanı.
Ya çıkarmasam olur mu?
Çıkar lan.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ay.
Aa, lan
Ya şahtım kaydı şahtım ya.
Oğlum
Bu tip ne
bu
çocuğum ne yaptın
böyle?
ne lan?
sen kendine?
Oğlum bu ne lan?
Allah'ım ya.
Bakkal mı kesti seni evladım?
Ay tipe bak.
Bakkal mı kesti?
Efendim elli lira verdim ben buna ya.
Aha.
Ya neyse baba ben hala seviyorum.
Kızım
Baktım evet hala seviyorum.
ya
Evleneceğim.
Yani veriyorsunuz değil mi?
kızım bunu baktığına emin misin ya? Bunu mu baktın? Buna mı baktın? Emin miyiz?
Evet baba. Baba bak son kez söylüyorum.
Baba her şey düz, her şey düz güzellikte değil.
Yarın, yarın, yarın bir de sabah bir de düğün salonunda düğünümüz var.
Ya şef tıraşı.
Evet. Ha.
Herkes gelecek.
Gelmiyorum.
Geleceksin babacığım.
Lokum bile gelecek.
Bey, gelmeniz lazım.
Yok gelmem. Yok. Aa. Ya ya beyefendi.
Baran Bey ama yani ayıp oluyor.
Bir saniye. Ya beyefendi ne bu böyle sıcaklık, yumuşaklık biraz ya, kusura bakmayın godoş musun? Adam olsanıza biraz.
O, efendim ama babamla düzgün konuşun ya.
Beyefendi siz bana ne konuşuyorsunuz?
Ya babacığım nasıl konuşuyorsun
Bu ne yumuşaklık?
İster sinirli olun,
ya?
Ya
ister sinirli olurum, ister soğukkanlı olurum. Beyefendi siz niye bana karışıyorsunuz?
ya kızım görmüyor musun? Pamuk gibi ya.
Ya ne güzel işte pamuk gibi kayınpederim olacak.
Ya ne güzeli. Bu yarın yarın başka şeyler de yapar. Allah Allah.
Ya ne alakası var babacığım ya. Öf, neyse.
Baba ne yapar ya? Baksana gül gibi bir adam.
Hadi gidelim Berkay gel ya.
Ya
Gel gidelim.
Baba yarın düğün
yürüyün biz de eve gidelim.
Aa,
salonuna geliyorsun. Bitti.
Yok kızım ben yarın pazar zaten yatacağım.
Anne ver lokumu.
İyi kızının düğününe gelmesen.
Baran Bey ama yani çocuklar burada evleniyor, siz düğününe gelmiyorsunuz yani.
Gelmiyorum.
Atla Berkay, hadi
Öf.
Hadi gelin.
gidelim.
Nereye gidelim?
Kızım senin de baban yani biraz değişik ya.
An halledeceğim ben Irmak anneciğim, siz hiç merak etmeyin. Yürü yürü gelinlik bakmaya.
İyi peki. Hadi görüşürüz.
Allah'ım ya. Adam ne yaptı beni eşeğe çevirttirdi yani.
Bir şey olmaz, böyle de iyisin.
Nereye gidelim?
Gelinlikçiye.
Gelinlikçi neredeydi?
Yatıyor, gel kalbime yatıyor. Ay çok mutluyum ya. Evleniyoruz Berkay.
Aynen ya, sonunda valla.
Aa.
Hayırlı olsun abla.
Abo abo.
Baba? Baba hani gelmeyecektin?
Baba hani gelmeyecektin?
Baba ağlama ya.
Ya
Baba niye ağlıyorsun ya?
Abla sen evleniyorsun diye ağlıyordu.
Kızım git. Git lan kızım. Görme. Git.
Baba evleneceğim zaten. Gelmişim otuz beş yaşıma ya.
Ya kızım daha genceciksin, bari kırk olsaydın.
Ya yok babacım ya. kırk olup ne yapacağım?
Ay kırk olunca hiç evlenemez.
Kızım sana var ya bir şartla kabullenirim.
He babacım dinliyorum.
Bizimle yaşayacaksınız. Göreceğim bunun ne yaptığını ben.
Tamam babacım, yaşarız değil mi Berkay?
Tamam yaşarız da. Hep onların da yanında olmayız ya.
Ee, kızım e, kızım ayrı odada yaşamayı da e, düşünür müsün bununla?
Ya babacım saçmalama ama ya.
Tamam kızım, git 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 git.
Oha.
Allah Allah.
Ama yani Baran Bey abartmıyor musunuz biraz?
Neyse nikahımızı kıyalım hemen. Kıyalım. Vallahi çok abartıyor ya. Kıyalım.
Oğlum seninle gurur duyuyorum.
Efendim hadi kıyalım ya artık. Çok teşekkür ederim baba.
Vallahi helal olsun.
Ne demek?
Ne güzel bir aile. İbrahim Bey kıyın.
Aynen ya.
Ulan Berkay seni yakacağım.
Efendim.
Baba ağlama baba. Baba ağlama, birazdan alay çekeceğiz baba.
Ediyorum ediyorum evet.
Evet. Ben de ediyorum.
Halay varsa kalırım. Halay varsa kaldım.
Evet.
Halay var mı kızım, hadi çekelim.
Var babacığım, şimdi çıkacağız, alay çekeceğiz ya.
Halay varsa tamam, bekliyorum.
Teşekkürler teşekkürler.
Ya çok mutlu oldum vallahi, çok mutlu oldum. Hadi alaya haydi.
Hayırlı olsun ya.
Haydi alaya.
Sonunda evlendin.
Teşekkür ederim.
Dipsiz Berkay.
Tövbe yarabbim.
Iy, ıy.
Hadi bakalım.
Evet, kızımın yanına geçeyim ben. Kızımın yanına geçeyim. Lörke, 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 lörke. Hanime lörke, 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 lörke.
Oh.
Hanime lörke. Sen beni bırakıp gittin bu Berkay'a.
Oh.
Sen beni bırakıp gittin bu Berkay'a. Lörke, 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 lörke. Hanime lörke, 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 lörke.
Baba sanki saatinin içinde Berkay gitti.
Hanime lörke. Vay le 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 le, vay le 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 le. Vay le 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 Vay le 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 le.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle bu tarz video istiyorsanız da yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.